Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasulye ile yapılabilecek en lezzetli tariflerden biriyle geldim. Bunun için yaklaşık 300-400 gram kadar Ayşe Kadın taze fasulye kullanacağım. Bol suyun içerisinde güzelce yıkadıktan sonra birer santim aralıklarla tavamın içerisine doğramaya başlıyorum. Bu şekilde küçük küçük doğradığımız zaman pişmesi çok kolay oluyor. Sunumu da gayet güzel oluyor. Şöyle son fasulyemi de doğradıktan sonra bir sonraki aşamayla devam ediyorum. Doğramış olduğum fasulyelerin üzerine yeteri miktarda tuz gezdiriyorum. 1 çay kaşığı ölçüsüyle şeker ekliyorum. Bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar kullandığımı söyleyebilirim. Yarım su bardağı kadar da su ilavesini yapıyorum. Suyu çok fazla kullanmayalım. Ve şimdi hemen ocağıma alıyorum. Kapağını kapatarak orta ateşte haşlanmasını sağlıyorum. 5 dakika sonra kontrol ettiğimde bu şekilde fokurdamaya başlamıştı. Bir kaşık yardımıyla hemen karıştırıyorum. Bu şekilde tuzu, yağı da karışmış olacak. Çok fazla karıştırmadan kendi suyuyla haşlanmasını sağlıyoruz. Haşlayıp suyunu süzmektense bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Aynı yöntemi kullanarak sizlerin de hazırlamanızı tavsiye edeceğim. Tekrar kapağını kapatacağım ve yağına kadar suyunu çekmesini sağlayacağım. Ben bu arada sarımsaklı yoğurt hazırlamak istiyorum. Şöyle göz kararı bir ölçüde yoğurt aldıktan sonra üzerine tuz ilavesini yaptım. Bir diş de sarımsak rendeliyorum. Yoğurdu karıştıracağım ve hemen fasulyeyi de kontrol edeceğim. Son kez fasulyeleri kontrol etmek istiyorum. Yağına kadar suyunu tamamen çekti. Şimdi ocağımdan alacağım ve fasulyelerin soğumasını sağlayacağım. Bir servis tabağının içerisine fasulyeleri alıyorum. Bu şekilde haşladığımız zaman hem lezzetini içinde saklıyor hem de fasulyenin o güzel yeşilliği kaybolmamış oluyor. Tabağın içerisine bu şekilde yerleştirdikten sonra şöyle tam ortasında bir havuz açacağım ve bu şekilde de fasulyelerin soğumasını sağlayacağım.
Fasulyeler soğuduktan sonra hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdu açmış olduğum kenarlarına boşaltıyorum. Bu aşamadan sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ama görselliği açısından bu çok güzel oluyor. Biraz daha pul biber gezdireceğim. Burada tereyağlı biberli yağ da kullanabilirsiniz ama bence bu şekilde yeterli oluyor. Ve işte benim fasulye salatam hazırlanmış oldu. Tam bir yaz yemeğidir. Çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.